Bu dönemin yıldızı olan kıymetli madenlere bakalım biraz da. Kıymetli madenler tarafında arkadaşlar bugün 3 tane fona bakacağız. Bir tanesi TCA, ikincisi direkt altın fon FIBA'nın, FIBA portföyün FIB isimli altın fonuna bakacağız. Üçüncüsü de arkadaşlar aktif portföyü MJG isimli gümüş fonuna bakacağız. Bugüne kadar ne kadar getiri sağlamış, nasıl bir potansiyelleri var, altın, gümüş, kıymetli maden işi bitti mi değerlendirmeye çalışacağım sizler için. Önce TCA, benim favorim biliyorsunuz arkadaşlar TCA, Ziraat Portföy'ün kıymetli maden fonu. Çünkü gerçekten iyi yönetiyorlar portföyü ve getirileri de oldukça iyi bugüne kadar. Ayrıca yatırımcı sayısıyla, fon büyüklüğüyle de dikkat çekiyor. Son bir gün içerisinde ufak bir kayıp var. Son bir hafta içerisinde %0.84'lük bir kayıp var. Altın fiyatları daha fazla düştü biliyorsunuz ama kıymetli maden fonunu doğru yönettikleri için daha az kayıp var burada gördüğünüz gibi. Onun için diyoruz size, evet fiziki altın alın ya da dijital olarak altın alın ama mutlaka fonlar üzerinden kıymetli madenlere yatırım yapın. Çünkü uzmanlıkları bu alanda olduğu için çok hızlı hareket edebiliyorlar ve doğru kararları doğru zamanda verebiliyorlar. O nedenle de gördüğünüz gibi kayıpları altının, fiziki altının ve dijital altının kayıplarına göre daha az oluyor. Getirileri de yakalıyorlar arkadaşlar. Son bir ay içerisinde %9.73 getiri sağlamış. Çok ciddi bir getiri bu. Son 3 ay içerisinde %29.81. Eğer bu hızla devam ederse yıl sonunda %100'leri bulacak bu fonun getirisi. Son bir yıl içerisinde %74.89, %75 neredeyse getiri sağlamış TCA Ziraat Portföy'ün kıymetli maden fonu. Onun için diyoruz size işte fonları yakından takip edelim diye. Hiçbir zaman bankalar bu kadar yüksek bir mevduat faizi vermemesine rağmen fonlar valör uygulamaksızın, uzun vadeli valörler uygulamaksızın mevduat getirisinin çok daha üzerinde getiri sağlayabiliyorlar. Bu kez arkadaşlar FIBA'nın FIB'in içine gireceğiz. Yine son bir günde kayıp var. Son bir haftada kayıp var %2 civarında. Son 3 aya bakıyoruz arkadaşlar. %26 getiri. Son 6 ay %28 getiri. Son 1 yıl %68.20 getiri. Yılbaşından bu yana %35 getiri 4 ayda. Devam edelim. Bu kez aktif portföyün MJG isimli fonuna bakacağız arkadaşlar. Gümüş fonu burası da. Bu fonda da %2.11'lik kayıp. Son bir haftada %1.39'luk kayıp. Son bir yıl içerisinde %45'lik getiri. Altın kadar değerlenmemiş olmasına rağmen %45'lik bir getiri azımsanmayacak bir getiri. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar.